Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, part üç videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anki son durumumuz. Kapılarımız bitti. Gördüğünüz gibi tamamıyla. Böyle göstereyim size. Kapılarımız bitti. Ee, enerjinin suyunu bağladım. Ayrıyeten de buradan bir hortum çekip buradan böyle buraya bir musluk bıraktım. Çünkü musluklarımız oradakiler içeride kalacak. İçeride kalacağı için zorlanacağız. Gir çık devamlı yapmamak için dışarıya da bir tane bıraktım. Ondan sonra buradaki tel kapıyı söktüm. Çünkü burada hayvanlar olacağı için, e, buraya hayvanları atacağım için buradan içeri toz pislik gelmesini istemiyorum. İçerinin temiz kalmasını istiyorum. Bu altı da e, bir şeyler yapacağız. Kapatacağız yani orayı. Yan duvarımızı da ördük. Enkazımız komple kalktı. Gördüğünüz gibi. Enkazları zaten geçen videoda şunların içine doldurmuştuk. Tertemiz oldu etraf. Temizliğimizi yaptık. İşte suyumuzu bağladık. Kapılarımızı bağladık. Eksik kaynakları giderdik. Duvarlar örmemizi bitirdik. Şu aralara gördüğünüz gibi profilden şey yaptım. Tavukların, bak bilirsiniz tavuklar yerde fazla durmayı sevmez, bir şeye böyle tünemeyi severler. Böyle profil attım. Sağlam bir profil. Tavuklara yetecek kadar sabitleştirdik. Baya güzel oldu. Bunu da bir videoda gördüm. Normalde aklımda yoktu. Videoda görünce dedim biz de yapalım, niye olmasın. Ondan sonra buradan içeriden elektrik çektik. Şuraya bir adaptörümüzü koyduk. Düğmemiz. İçeriden aydınlatma için önceden lamba düşünüyordum. Şimdi bu bantlar yeni silikon çektiğim için bant attım. Komple boydan boya gördüğünüz gibi led çektim. Hem elektrik bakımından uygun olacak. Hem de led güzel olur ya. Bakın açayım. Şimdi belki gündüz pek belli olmaz ama gece de videosunu çekerim. Bunu size gösteririm arkadaşlar. Nasıl görünüyor, nasıl görünmüyor. Yani bayağı güzel oldu. Böyle.
Kapı işimin çoğu bitti çok şükür. Ağır işim hiçbir şey kalmadı. Şu an bir tek elektriğimizi de çektik. Suyumuzu da çekmiştik. Çektik. Bir tek telimiz kaldı. Telin de ölçülerini aldım. on bir metre elli santim kadar bir tele ihtiyacımız var. Cırt cırt kelepçemiz falan BİM'e gelmişti. Bu hafta BİM'den aldım. Ondan sonra şimdi telimizi al- alacağız. Tellerimizi cırt cırt da atacağız. Bu araya teller atacağız. Komple tel işi bittikten sonra bir tek su işimiz kalıyor. Ee, suya da arkadaşlar bilmiyorum nasıl edeceğim ama şey yapmayı düşünüyorum. Şu ee, bu taraflardan hortum çekeceğim. Ee, önlere şey bırakmayı, e, nipel suluk, damla suluk bırakmayı düşünüyorum. Şu içerilerde bizim var. Şu içerilerde olduğu gibi nipel suluk bırakmayı düşünüyorum. Çünkü hem küçük, e, içtikçe temiz geliyor, hem de batmıyor yani. Mesela şöyle bıraktığın zaman ağızlarından çıkan şeyler, pis yemler içinde, suyun içinde pislik oluyor, küfleniyor arkadaşlar. Sulama sistemimiz de bittikten sonra şu karşılara e, yapacaklarım yani. Şu karşılara kapatacağız. Ya çimentoyla ya da medefeyle oraları kapatacağım. Yuvalıkları şu an koymayacağım zaten, folukları. Daha hayvanlarım şey genç maşallah. Ondan sonra işte yemliklerimizi koyacağız. Tabana bilmiyorum, bilemiyorum nasıl ne yapayım. Mısır koçanı mı koysam, talaş mı koysam, yoksa ee, ne diyorlar, çeltik kabuğu, çeltik, çentik kabuğu. Çeltik kabuğu. Bakacağım Antep'te ne bulabilirsek. Talaş her tarafta bulabiliriz ama benim kafamda çeltik kabuğu var. Eğer çeltik kabuğu olursa bilmiyorum, çok güzel olacak. Hadi bakalım hayırlısı ne olacak. Bir, e, şimdi videoyu burada durduracağım. E, videoyu durdurup telimize telimizi çekeceğiz. Teli de almadım. Video teli alıp e, montajdan sonra göstereceğim. Bir de şu size akşam gece karanlıkta nasıl e, ledimiz nasıl işlem görüyor onu göstereceğim. Bu seneki çalışacağımız hayvanlar bu Sussex'leri bilmiyorum. Besliyoruz ama bunları normalde evin yumurtası için ya da bakacağız. Belki civcivini de üretip satmak için civcivini de kullanabiliriz. Güzel hayvanlar, daha küçükler. Burada G S G hayvan netimiz var. Genç hayvanlar daha. üç artı bir. üç artı bir.
Burada paf Brahmamız var. altı artı bir. Çok güzel hayvanlar. Daha gençler, beş aylıklar. Ama anaç gibi duruyorlar ama beş aylıklar böyle büyük maşallah. Maşallah çekin lütfen de. Ee, Blue Puff Kolombiyalar. Şu kirli arkadaşımız. Biz buna kirli diyoruz. Siyahı biraz bol. Şu arkadaş bizim horozumuz. Daha beş aylık hayvanlar. Daha irileşecekler. Hayırlısıyla. Burada bir beş artı iki rahibe fizan takımımız var. Çok sevdiğim bir hayvan rahibe. Buradan da size besleyeceğim hayvanları göstermiş olduk. Rahibe, Paf Brahma, Kolombiya, Sussex gideceğiz. Sussex belli olmaz. Belli olmayabilir ama üç cins zaten belli. Rahibe, Paf, Wyandotte. Burada da e, damızlık fazlası horozumuz var. Kendime ayırdım. Bunda olur ne olmaz ya. Bu bir bu var. Bir de bu Wyandotte'imiz var. Bunun ikisini de burada. Bunlar işte karşıdakiler eğer buraya geçerse, buraya geçtiği zaman bunları da buraya atacağız. Fazlalık horozlarımız zaten içeride. Onlar da çıkmadan içeriye bir şey yapamıyoruz. İçeri sıvanacak. Eksik yerleri kapanacak. Elektrik sistemi, ışık sistemi, boyama falan, oranın da işi var baya. Ama şurayı bitirsem bura kolay. Çünkü daha bunlar dört buçuk beş aylık kadarlar. E, büyüyene kadar, yumurta verene kadar ben burayı halletmiş olurum. Kuluçka makinesi falan buraya koyacağız. Civciv ünitesini falan hepsini buraya çekeceğimizde. Videoyu burada durdurayım. Telimizi alıp çektikten sonra çekince devam edeceğiz. Ama kaba işlerimiz artık bitti. Gördüğünüz gibi. Şuraya da zaten elime geçen toprakları atmaya başladım. Damımızın, terasımızın şekli böyle. Videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size gece görüntüsünü göstereceğim L E D'in. Şimdi gördüğünüz gibi karanlık. L E D'imizi yakalım. Wow. Anam bayağı güzelmiş ya. Oo. Bayağı güzel ediyormuş ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Ben de ilk denedim çünkü. Gördüğünüz gibi. Bayağı canlı. İçerisi olduğu gibi aynı jilet. İçerisi çok güzel gösteriyor ya. Ben bu kadar beklemiyordum şahsen.
Bayağı güzel oldu. Hakikaten bu kadar beklemiyorum. Çünkü bakın etrafa. Yani hiç şu an bayağı güzel. İyi ki led yapmışım ya. Hem tasarruf hem de bayağı güzel. Dam olduğu gibi, terasım olduğu gibi meydanda oldu. Çok hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi burada kapı durduruyorum. Sabah telimizi alacağız. Telimizi çekeceğiz ve bitecek. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, telimizi bitirdik. Telimizi çektik komple. Gördüğünüz gibi. Yanlarda böyle. İç ara bölmeler hepsi bitti. Önleri biraz geniş yaptım. Ee, kapı tellerinde yeşil tel vardı elimde. Bari araya gitmesin diye buraya kullandım. Gördüğünüz gibi böyle. Aralar falan her taraf. Teli çekildi artık. Tel işimiz bitti. İçinde temizledim. Mecbur bugün diğer yerleri temizlemek için hayvanları yerine atacağım. Sonra içine talaş falan ekleyeceğim. Artık işimiz bitti. Şu arkaları beton yapmayı düşünüyordum. Daha halen bilmiyorum. Tam karar veremedim. Belki ee, şey de yapabiliriz. Neydi onun adı? Hmm, e, medefeyle de kapatabilirim ya da tahtayla da. Bakacağız duruma göre. Ee, artı bitti yani. Çok şükür. Bir tek tabana talaş atacağız. Ee, daha sonra duvarlara falan boya vurmayı düşünüyorum. Artı ama onlar sonraki iş elimde e, yavaş yavaş. Ama artık kapı işimiz bitti. Kümesimizin son hali bu. Gördüğünüz gibi. Baya güzel oldu. İşte suluklar, yemlikler. Artı onları yavaş yavaş halledeceğiz. İşte onları da hall yavaş yavaş onları halledeceğiz. Onları da hallettikten sonra çoğu işimiz bitmiş oluyor. Ama işte e, şimdiki hedefimiz o arka beton yerlerin e, medefeyle kapatacağım ya da bakacağım duruma göre dediğim gibi beton da yapabilirim. İç, içine talaş atacağız. Suluklar çekilecek. E, suluk şey almam lazım. Neydi onun adı? Ya suluk alacağız ya da işte damlama sistem falan, nipel suluk falan kullanacağız. Onu ayarlayacağız işte. Ama çoğu işimiz bitti çok şükür. Kaba inşaat bitti artık.
Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip e, düşüncelerinizi de yoruma yazmanızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bu videomuz da burada bitti. Bir dahaki videomuzda e, maliyetler ne gitti, ne gitmedi, neler yaptık, neler çekildi, onları hepsinin fiyatlarını konuşacağız. Ve e, talaştır, e, o betondur falan, onları bitireceğiz. Bu videoyu da burada durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.